Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda size bir ürün buldunuz diyelim ve bu ürünün reklamını vermek istiyorsunuz. Mağazanızı vesaire kurdunuz, reklam vermek istiyorsunuz. Ama ürün elinizde yok ve reklam videosunu internetten bulmak istiyorsunuz diyelim. Size bu ürünün internetten videolarını bulma yöntemini göstereceğim. Ayrıca bu yöntemle beraber yeni farklı ürünler de bulabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız? Facebook'ta reklam veren kişilerin reklamlarıyla yapacağız. Reklam veren markalara bakarak yapacağız. Şimdi diyelim ki benim Discord'da paylaştığım günlük ürün fikirlerinden bu ürünü beğendiniz diyelim. Mesela Retractable Charger. Mesela gittiniz abi sayfasına. Ürüne baktınız. Güzel vesaire. İzletmeyeceğim şu anda. İşte dediniz ki bu ürünü acaba videosunu yapan var mı? Reklamını veren var mı? Nasıl ilerliyor bu ürün dersiniz. Veya bu marka reklam veriyor mu halihazırda? Mesela bu markanın adı ne? Revolt. Gidelim abi. Mesela ha. Şimdi Facebook Ad Library yazmanız gerekiyor. Facebook reklam kütüphanesi Türkçesi de. Bu ilk çıkan şeye basın abi. Daha sonra burada reklamını bakmak isterseniz, yani reklam verilen ülkeye bakmak isterseniz buradan bakabilirsiniz. İşte Türkiye'de reklam veriyor mu, Amerika'da reklam veriyor mu ya da herhangi başka bir yerde. Bu kategoriyi boş bırakın. Yani bir şey ellemeyin buna. Veya illa seçtirecekse şu bütün ad'ler yapın. Şimdi buraya seçmemiz gerekiyor. Bunu bütün reklamları yapın. Mesela buraya markamız neydi? Revolt. Bunu yazıp arayalım. Bakalım bu markanın hali hazırda aktif bir reklamı var mı Facebook üzerinde. Şimdi birkaç tane bulduk. Ama bunlar farklı markalar gördüğünüz gibi. Peki şu şekilde aramamız gerekebilir. Shop Revolt diye arayalım bir de. Bu şekilde de yok. Peki mesela marka olarak bulamadınız. Ya bulamadınız ürünü. Büyük ihtimal yok çünkü Facebook reklam vermiyor olabilir. Organik gidiyor olabilir. Çünkü izlenmeleri güzel. Eğer böyle bulamazsanız bir de şu ürünün adını yazarak da bulabilirsiniz. Bir de öyle deneyelim. Mesela bu şekilde baktığımızda mesela ürüne bir bakalım. Ürün aynı mı? Bunlarla şuna bakalım.
There is only one rule. Keep the lights on. There is
Böyle çakmak yerine takılan bir şey galiba. Charger galiba. Mesela bakalım bunu ne yapıyor.
Pov, you're sick of messy, tangled, and broken charging cords.
Mesela birebir aynı ürün. Birebir aynı ürünün farklı bir marka reklamını zaten Facebook'a veriyormuş. Ve bakın bu videoyu bu kişi 7 farklı reklamda kullanmış. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bir kere reklama çıkmış ve reklam tuttuğu için bu reklamı kopyalayıp farklı bir reklam daha vermiş. Ve demek ki bu reklam videosu iyi bir video. Mesela bu 8 defa ve yine aynı marka. Ve ne zaman başlamış? September 20. Mesela bugün başlamış daha. Ve aktif hala. Mesela bunlar daha bugünkü başlayan reklamlar. Büyük ihtimalle adam ölçeklendirme yapmış. Bir aşağı doğru inelim, daha belli olur. Mesela aynı ürüne giren başka birisi daha olmuş. On Skeldum diye. Her neyse. Mesela adam inaktif. Daha bugün başladı. Bugün bitirmiş. Bilmiyorum neden. Şu markanın başka var mı? Bir bakalım. Blentoria. Blentoria'nın yok gibi. Şöyle mesela buradan reklamın detaylarına gidebilirsiniz. Bu detaylardan bu reklamın nerelerde kullanıldığını, hangi tarihte başlatıldığını görebilirsiniz. Mesela bu reklam aslında ölçeklendirmek için kullanılmamış. Hepsi çünkü bakın 20 Eylül'de başlamış. Bu ne demek oluyor? Adam büyük ihtimalle 7 farklı interest'le, yani mesela bu reklama hedef kitle olarak edindiği keyword, anahtar kelime mesela car charger'sa diğer reklam grubu için başka bir kelime bulmuş. Başka bir kelime. 7 farklı kelimeyle 7 farklı büyük ihtimalle reklam grubu oluşturup bu şekilde 7 farklı reklama çıkmış. Yani ölçeklendirmemiş. Mesela bu reklamı takip ederek bir hafta falan bakarsınız bu reklam bir hafta boyunca devam ederse demek ki ürün satan bir ürün. Çünkü reklama niye boşu boşuna para versin satış gelmiyorsa. Ve bu ürüne girersiniz mesela. Bir ürün bulma yöntemi de olabilir. Ama bizim amacımız neydi? Bu videoları almak, kendimiz kullanmak. Diyelim ki hocam geldim, bu videoyu beğendim.
Pov, you're sick of messy.
İzledim. Aa, çok güzel vesaire cart curt dedim. Şimdi bu videoyu indirmeye çalışırsam indirmeyecek. Çünkü Facebook bunu engelliyor. Şuradan göstereceğim, daha kolay olur. Şunu şöyle daha detaylı görebiliyor muyum acaba? Ha, View Ads. Allah, bu değil. Yani buradan mesela ona tıklayarak sayfasına gidebilirsiniz. Sayfasına gittiğiniz zaman büyük ihtimalle bulamayacaksınız videoyu. Çünkü reklamlar indirilmesin diye sayfada çıkartılmıyor çoğu marka tarafından.
Bunun dışında bu şekilde reklamın detaylarına gittim. Veya gitmenize de gerek yok. Burada gördüğünüz reklam hocam. Bu reklamı almak istiyorsun. Tarayıcı fark etmeksizin F12'ye basman gerekiyor. F12'ye bastığın zaman böyle bir sekme açılacak. Bu sayfanın kodlaması. Burada her şeyi bulabilirsin. Şimdi burada bizim indirmemize izin vermediği için bunu bakın şurada bir şey var, görüyor musunuz? Buna bastığınız zaman mouse'unuzu getirdiğiniz yerlerin kodlamadaki yerini gösteriyor bakın. Ve bunu videoya getirdiğin zaman bakın videonun kodlaması. Ve burada ne yazıyor? SRC, source yani kaynak. Bunu alıyorsun. Kopyalıyorsun. Geliyorsun buraya, yapıştırıyorsun. Ve indiriyor. Şimdi mesela şöyle indirilenleri indirelim. Dur. Şimdi şöyle bir mesela bunu geldiniz işte bilmem ne charger, işte adını hatırlamıyorum şu an. Charger deyip indirdiniz. Bu şekilde videoyu indirmeyi sağladınız. Ama gördüğünüz gibi bakın dosya video olarak görünmüyor. Dosya konumunu açalım bir. Sen bu videoyu açmak istediğin zaman bunları soracak. Açamayacaksın. Bunu yapman gereken şey yeni adlandıracaksın. Sonuna bir .mp4 yazacaksın. Bak şimdi videoda nasıl açılıyor.
Hub, you're sick of messing.
Bu şekilde başka markaların reklam videosunu alabilirsin. Kendin bir reklam videonu bunları editleyerek, birleştirerek vesaire oluşturabilirsin. Ve bu yöntemle, bu Ad Library yöntemiyle de yeni reklamlar, yeni ürünler bulabilirsin. Bu artık senin hayal gücüne kalmış. Bunun dışında arkadaşlar eğer günlük olarak paylaştığım ürünleri görmek isterseniz Discord'a gelebilirsiniz. Veya başka bir sorunuz vesaire olursa gördüğünüz gibi Discord'da birçok sohbet kanalı var. Buradan sorularınızı sorabilirsiniz. En geç bir gün içinde cevap veririm sorularınıza. Birçok panelimiz var. Kripto için bile bir şeyimiz var. Yakında yapay zeka da gelecek. Şu an pek vakit bulamadığım için Discord'da böyle aktif olarak ilgilenemiyorum. Aktif olarak ilgilenmeye başladığım zaman rolleri öğrenip Discord'da rol eklemeyi de yapacağım. Yani buraya katılırsanız bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim katılmanızı. Günlük ürün fikirlerini alır, en kötü yolunuza bakarsınız. Bunun dışında diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese bol şans. Discord'da bekliyorum.